Günümüzün hızlı temposunda sağlıklı kalmak ve fiziksel zindeliği korumak çoğu zaman iş, okul ve günlük sorumluluklar arasında göz ardı edilebiliyor. Sürekli koşturmaca içindeyken kendimize zaman ayırmak zorlaşabiliyor. Ancak unutmayın, sağlığınız en değerli varlığınızdır ve ona yatırım yapmak için her zaman bir yol bulabilirsiniz. İşte size harika bir haber. Yalnızca otuz dakika egzersiz yapmak hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınıza inanılmaz faydalar sağlar. Evet, yanlış duymadınız. Sadece otuz dakika. Bu gün içinde kolayca ayırabileceğiniz bir zaman dilimi. Bu videoda günde sadece yarım saatlik egzersizin size neler kazandırabileceğini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Birlikte daha sağlıklı, daha enerjik ve daha mutlu bir yaşama adım atmak için ilk adımı atacağız. Hazır mısınız? Sevgili dostlarım, egzersiz yapmak genel fiziksel sağlığınız üzerinde doğrudan olumlu etkiler yaratır. Bunu tıpkı bir araba motorunu düzenli olarak yağlamak gibi düşünün. Arabanız ne kadar bakımlı olursa o kadar uzun ömürlü ve sorunsuz çalışır. Vücudumuz da aynı şekilde. Düzenli egzersiz, kardiyovasküler sağlığı iyileştirir, kasları güçlendirir ve eklem esnekliğini artırır. Kalbiniz, vücudunuzun motoru gibidir ve onu güçlü tutmak için düzenli egzersiz şarttır. Koşu, yürüyüş, bisiklet sürme veya yüzme gibi aerobik egzersizler kalp sağlığını destekler. Bu egzersizler sırasında kalbiniz daha hızlı atar ve daha fazla kan pompalar. Kaslarınızı güçlendirmek de fiziksel sağlığınız için oldukça önemlidir. Güçlü kaslar kemiklerinizi korur ve duruşunuzu iyileştirir. Eklem esnekliği de göz ardı edilmemesi gereken bir diğer önemli faktördür. Esnek eklemler hareket kabiliyetinizi artırır ve yaralanma riskini azaltır. Unutmayın, egzersiz yapmak için bir spor salonuna gitmenize gerek yok. Evde yapabileceğiniz birçok egzersiz seçeneği mevcut. Yürüyüşe çıkabilir, merdivenleri kullanabilir veya internetten egzersiz videoları izleyebilirsiniz. Önemli olan kendinize uygun bir egzersiz rutini oluşturmak ve bunu düzenli olarak uygulamak. Sevgili izleyicilerim, şimdi de egzersizin zihinsel sağlık üzerindeki inanılmaz etkilerinden bahsetmek istiyorum. Fiziksel sağlığımız kadar zihinsel sağlığımız da önemlidir. Fiziksel aktivitenin zihinsel sağlık üzerindeki etkileri de oldukça büyüktür. Günde sadece otuz dakika egzersiz yapmak, beyninizde mutluluk hormonu olarak bilinen endorfinlerin salınımını artırır. Endorfinler, vücudunuzun doğal ağrı kesicileridir ve aynı zamanda ruh halinizi de yükseltirler. Bu hormonlar, kendinizi daha mutlu, enerjik ve huzurlu hissetmenize yardımcı olur. Egzersiz, stresle başa çıkma yeteneğinizi de geliştirir. Stres, modern yaşamın kaçınılmaz bir parçasıdır. Ancak kontrol altında tutulmadığında sağlığımız üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir.
Egzersiz yapmak, stres hormonu olan kortizol seviyelerini düşürür ve rahatlamanıza yardımcı olur. Aynı zamanda egzersiz yapmak, dikkat ve odaklanma becerilerinizi de geliştirerek stresli durumlarla daha iyi başa çıkmanıza yardımcı olur. Egzersiz, depresyon, kaygı gibi zihinsel sağlık sorunlarıyla mücadelede önemli bir rol oynar. Yapılan araştırmalar, düzenli egzersiz yapan kişilerde depresyon ve kaygı belirtilerinin azaldığını göstermektedir. Egzersiz, zihninizi olumsuz düşüncelerden arındırmanıza ve daha pozitif bir bakış açısı kazanmanıza yardımcı olur. Hepimiz günlük yaşamımızda daha enerjik olmayı arzularız. Peki enerji seviyelerimizi artırmak için ne yapabiliriz? İşte size harika bir çözüm. Egzersiz. Birçoğumuz egzersiz yapmanın bizi yorduğunu düşünebilir. Ancak düzenli egzersiz yapmak aslında tam tersi bir etki yaratır. Egzersiz, vücudun oksijen alımını artırır, kan dolaşımını hızlandırır ve kasları uyarır. Bu da daha enerjik hissetmenizi sağlar. Egzersiz sırasında vücudunuz daha fazla oksijen alır ve bu oksijen kan dolaşımı ile tüm vücudunuza taşınır. Bu da organlarınızın ve dokularınızın daha verimli çalışmasını sağlar. Ayrıca egzersiz vücudun enerji üretme kapasitesini artırır. Böylece günlük aktivitelerinizi daha verimli bir şekilde gerçekleştirmenize yardımcı olur. Egzersiz, vücudunuzun enerji depolarını kullanma ve yenileme şeklini de iyileştirir. Düzenli egzersiz, vücudunuzun glikozu yani kan şekerini daha etkili bir şekilde kullanmasına yardımcı olur. Glikoz, vücudunuzun enerji kaynağıdır ve egzersiz, kaslarınızın glikozu daha verimli kullanmasını sağlayarak enerji seviyelerinizi artırır. Ayrıca egzersiz, vücudunuzun enerji üreten mitokondri sayısını artırır. Mitokondriler, hücrelerimizin enerji santralleri olarak kabul edilir ve daha fazla mitokondriye sahip olmak, daha fazla enerji üretebileceğiniz anlamına gelir. Sağlıklı bir bağışıklık sistemi, hastalıklara karşı korunmak için olmazsa olmazdır. Vücudumuzun savunma sistemi olan bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için yapabileceğimiz birçok şey var ve egzersiz de bunlardan biri. Düzenli yapılan otuz dakikalık egzersiz, vücudun enfeksiyonlarla savaşma yeteneğini artırır. Araştırmalar, orta düzeyde yapılan egzersizlerin bağışıklık hücrelerinin daha aktif olmasına yardımcı olduğunu ve hastalıklara karşı daha dirençli olmanızı sağladığını göstermektedir. Egzersiz, bağışıklık hücrelerinin vücutta dolaşımını artırır. Bu hücreler, bakteri ve virüs gibi zararlı patojenleri aramak ve yok etmek için vücudumuzu sürekli olarak dolaşır.
Düzenli egzersiz, bu hücrelerin daha hızlı hareket etmesini ve işlerini daha etkili bir şekilde yapmasını sağlar. Ayrıca egzersiz, vücuttaki antikor üretimini de artırır. Antikorlar, bağışıklık sistemimizin enfeksiyonlarla savaşmak için ürettiği proteinlerdir. Düzenli egzersiz, vücudunuzun daha fazla antikor üretmesine yardımcı olur ve bu da sizi hastalıklara karşı daha dirençli hale getirir. Egzersizin bağışıklık sistemini güçlendirmesinin bir diğer yolu da stres hormonlarının seviyelerini azaltmasıdır. Stres, bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve sizi hastalıklara karşı daha savunmasız hale getirebilir. Egzersiz, stres hormonlarının seviyelerini azaltarak bağışıklık sisteminizin daha güçlü kalmasına yardımcı olur. İyi bir gece uykusu, sağlıklı bir yaşamın temel taşlarından biridir. Ancak günümüzün yoğun temposunda birçok insan uyku sorunları yaşıyor. İşte size iyi bir haber. Egzersiz, uyku kalitenizi artırmanıza yardımcı olabilir. Egzersiz, vücudun doğal biyolojik ritmini düzenler ve daha derin, kaliteli uykuya dalmanıza yardımcı olur. Vücudumuzun doğal bir uyku uyanıklık döngüsü vardır ve egzersiz bu döngüyü düzenlemeye yardımcı olur. Düzenli egzersiz, vücudunuzun melatonin üretimini artırabilir. Melatonin, uykuyu düzenleyen bir hormondur ve egzersiz, vücudunuzun melatonin seviyelerini artırarak daha kolay uykuya dalmanıza ve daha kaliteli bir uyku uyumanıza yardımcı olabilir. Ancak egzersizi uyumadan hemen önce yapmamak önemlidir. Çünkü aşırı uyarılmış bir vücut uykuya geçişi zorlaştırabilir. Egzersiz yapmak için en uygun zaman, yatmadan en az iki ila üç saat öncesidir. Gün içinde yapılan otuz dakikalık egzersiz, gece boyunca daha huzurlu bir uykuya dalmanıza yardımcı olacaktır. Egzersiz ayrıca uyku apnesi gibi uyku bozukluklarının semptomlarını da azaltabilir. Uyku apnesi, uyku sırasında nefesin durmasıyla karakterize bir uyku bozukluğudur ve horlama, gündüz uyuklaması ve yorgunluk gibi semptomlara neden olabilir. Düzenli egzersiz, uyku apnesi semptomlarını azaltmaya yardımcı olabilir ve daha kaliteli bir uyku uyumanızı sağlayabilir. Sevgili dostlarım, şimdiye kadar egzersizin sağlığımız üzerindeki birçok faydasından bahsettik. Ancak egzersizin faydaları bununla sınırlı değil. Egzersiz, genel yaşam kalitesini önemli ölçüde artırır. Yalnızca fiziksel sağlık değil, zihinsel ve duygusal sağlık da egzersizle doğrudan ilişkilidir. Kendinizi daha iyi hissetmek, daha enerjik olmak ve daha sağlıklı bir yaşam sürmek için egzersiz yapmak gereklidir. Egzersiz özgüveninizi artırır.
Egzersiz yaptıkça vücudunuzdaki değişiklikleri görmeye ve hissetmeye başlarsınız. Daha fit ve sağlıklı bir vücuda sahip olmak özgüveninizi artırır ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. Ayrıca egzersiz yaparken kazandığınız öz disiplin diğer alanlarda da başarı sağlamanıza yardımcı olabilir. Egzersiz yapmak, hedefler belirlemeyi, disiplinli olmayı ve zorlukların üstesinden gelmeyi öğrenmenizi sağlar. Bu beceriler iş hayatınızda, ilişkilerinizde ve hayatınızın diğer alanlarında da size fayda sağlayacaktır. Egzersiz, sosyalleşmenizi de sağlayabilir. Bir spor salonuna katılabilir, grup fitness derslerine katılabilir veya arkadaşlarınızla yürüyüşe çıkabilirsiniz. Egzersiz yapmak için sosyalleşmek, yeni insanlarla tanışmanızı ve sosyal çevrenizi genişletmenizi sağlar. Ve böylece günde sadece otuz dakika egzersiz yapmanın mucizevi faydalarını keşfettik. Gördüğünüz gibi bu kısa zaman dilimi sağlığınız üzerinde büyük bir etki yaratabilir. Düzenli egzersiz, fiziksel sağlığınızı iyileştirdiği gibi zihinsel ve duygusal sağlığınız üzerinde de olumlu sonuçlar doğurur. Daha enerjik olmak, stresle başa çıkmak, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek ve uyku kalitenizi artırmak için egzersizi yaşam tarzınıza dahil etmek, uzun vadede sağlık açısından önemli kazançlar sağlar. Unutmayın, küçük bir adım atarak başlayabilirsiniz ve zamanla daha sağlıklı, güçlü ve mutlu bir yaşama adım atabilirsiniz. Kendinize inanın, harekete geçin ve sağlığınızın kontrolünü elinize alın.